Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, bugün sevgili aslan burçlarının tarot bakımını yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili aslanlar, şimdi yedi tane kart çekeceğim. sekizinci kartta bir şeye niyet etmenizi istiyorum. Ben yedi kartı yorumlayacağım. Daha sonrasında üç tane anahtar kartımızdan çekeceğim. Her bir kart için ayrı bir dilek isteyeceğim. Evet, şimdi bakalım. Oo, zorluklardan sonra başarı. Çok zorlanmışsın. Maddi, manevi inmişsin, çıkmışsın, uğraşmışsın, kumlara batmışsın. Ama zorluklardan sonra başarı geliyor senin için. Zorlukları arkada bırakıyorsun. Senin için hayatında yeni gündem, yeni işler, yeni aşklar, mutluluklar. Yani burada evliysen bile tekrardan aşık olma, evinde huzurun, sevdiğin insana, karına, kocana tekrardan güzel bir gündem. Anladın mı? Yani bu şekilde söyleyebilirim. Bir güçlenme olacak zorluklardan sonra. Bir dakika şöyle karıştırıp öyle çekmek istiyorum. Evet, şimdi ikinci kartımı çekiyorum. Evet, aşk verdi. Aşk var sana bu hafta herhalde. Öyle söyleyeyim. Aşk gözüküyor çünkü. Evet, zorlu, ya ben yalnızım dediğin bir şey de varsa şöyle söyleyeyim. Hayatına girecek yeni insan ya da ya benim hayatımda bir ilişki var ama bir türlü ne olduğunu bilmiyorum, oturtamıyoruz. Yani evliliğe doğru yürüyemiyoruz, kavga ediyoruz. Yani burada tekrardan bu problemlerin çözülmesi. Evliysen de yine demin de dediğim gibi hane içinde huzur, sevgi, böyle bir şeylerin düzelmesi, maddiyatın düzelmesi, birbirinizi anlamanızın düzelmesi gibi böyle yeni güzel, e, sevgi dolu güzel günleriniz var. Evet, şimdi tekrar şöyle bir karıştırayım. Üçüncü kartımızı çekiyorum arkadaşlar. Evet, nelerle uğraşıyorsun böyle ya? Yani şöyle söyleyeyim, dost görünen düşmanlara dikkat etmen gerekiyor. Sana sözler verilmiş, bu sözlerde de hep elin boş kalmış, yan çizilmiş, yengeç gibi yan çize yan çize gitmiş hayatından. O sözler hep böyle kalmış. Ama o dost görünen var ya böyle kıskanan düşmanların, hani dost köpek gibidir, tilki kurnazdır. Senin hayatında bazı kurnazlıklar yapmaya çalışmışlar ama sen göz yummuşsun ama bunu görüyorsun. Kendini garantiye almışsın ama senin ışığından korkuyorlar. Anladın mı? Kıskanıyorlar. Yani senin yükselmenden korkuyorlar ve e, bir kıskanma var. Bir kıskançlık olayı var. Onu söyleyeyim sana. Sana bir şey yapabilirler mi? Hayır. Ama sen bunlara hayatından yol verip ve göndereceksin. Yani sen göndermesen bile zaman içinde zaten bunlar çekip gidecek. Yani burada aa o benim dostum, işte o benim akrabam, Ben ona güveniyorum ve görürsün. Görürsün, anladın mı? O dost görünen yengeçleri, tilkileri göreceğin zaman dilimi gibi diyebilirim. Evet, hayatın böyle güzel, eğlenceli tarafına geçiyorsun. Zorluklar bitiyor. Bazı zorluklar yaşamışsın. İkili ilişkili olabilir, evinle olabilir, yaşadığın yerle, yaşadığın şehirle, kentle, yurt içi, yurt dışı. Burada artık huzur, huzur arıyorum diyorsun ve o huzuru, o eğlenceyi bulacaksın. Yani herkese karşı kalbin açık, gönlün açık, iyi niyetlisin, iyimsersin. Sen kendi kalbinin ekmeğini yiyeceksin. Kötü olanlar zaten böyle dökülecekler, anladın mı? Eteğindeki taşlar gibi dökülecekler ve huzurlu, eğlenceli bir döneme giriyorsun. Evet, uzak yerlere gitmek istiyorsun. İnşallah seyahat olarak da gidersin. Beşinci kartımızı. Evet, kimin böyle bir hanesi yuvası yıkılmış? Bir boşanma mı yaşadınız ya da uzun süreli bir ilişkinin bitimi mi oldu bilmiyorum. Acaba tekrardan bir araya gelebilir miyiz? Valla bunun için küçük küçük şeyler gözüküyor ama ben net olarak burada bir şey diyemiyorum. Çünkü çatı yok, anladın mı? Çatı yok. Yani bu e, sanki böyle yıkılmışlık bir kalp yarası gibi yıkılmışlık olduğu için diyeyim. Yani burada ufak ufak şeyler de olsa inşallah toparlarsınız. Bir ayrılma herhangi, Allah korusun yani böyle evlerde falan da olmasın da böyle bir kalbin, yani kalbini kıran birisi mi oldu senin ya? İlle ayrılık demeyeyim ben buna da. İnşallah karşındaki insan ilgisiyle, sevgisiyle hatalarını kabul ederek ya da ya ben yanlış yaptım diyerek e, toparlayabilirsiniz diyeyim, öyle söyleyeyim. Ama kalp hanesini yıkan birisi var, ev hanesini yıkan birisi var. Evet, altıncı. Evet, şimdi her şeyi arkada bırakacağım. Ben uzaklaşacağım. Daha sakin bir hayat, daha böyle yerleşik bir şey. Hayatında böyle bir değişim olacak. Çünkü senin gözün e, hani böyle büyük şehirde değil de daha küçük bir kasabada gibi orada huzurlu hissetmek istiyorsun gibi gözüküyor. Bu imkanlar da olacak. Belki bir arsa almak istiyorum. Belki kalan bir miras elde etmek istiyorsun. Yani bununla ilgili netlikler olacak. Senin dik duruşun sayesinde bunları elde edeceksin. Bir alma satma içinde başarı gözüküyor. Evet, şimdi hmm. ortaklıklara dikkat. Ailelere dikkat. Neden derseniz ailelere dikkat. Gel senle bir ortaklık yapayım derler. O en büyük şeydir o bak. Akraba ile ortaklık olmaz, dikkat et.
E, ya da aynı alanda oturuyorsunuzdur ama böyle bir gün yüzü gülen, bir gün böyle insanı yılan gibi sokan insanlarla karşı karşıya olabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Yani kendi ağzınızı sıkı tutun, her şeyinizi anlatmayın. Biz birlikte yapacağız, işte biz birlikte işte şu eve gideceğiz, biz birlikte işte bunu kaldıracağız, bunu yapacağız, indireceğiz, ne bileyim inşaat yapacağız. Yani tek yapılan her şey daha güzeldir. Burada bir ortaklık meselesine dikkat edin derim. Burada büyük bir dikkat diyor çünkü. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi dileğinizi dileyin, niyetinizi tutun. Ben de ona göre bir kart alıyorum. Evet, dilediniz mi? Tamam. Ne istiyorsanız başaracaksınız. Başarı sizinle. Senin bir dileğin ve muradın olacak. Yani burada zafere ulaşıyorsun İnşallah. Yani sevgilinle mi ilgili, kocanla mı ilgili, işinle mi ilgili, alacağın bir şeyle mi ilgili bilmiyorum. Muradına eriyorsun. Ne istiyorsan o yönde olacak. Evet, şimdi anahtar kartlarımı bunu okuyacağım arkadaşlar. Böyle e, gerekiyorsa küçük yorum yapacağım. Ama siz dileğinizi tutun, ben okuyayım. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi bakalım. Sadakat diyor. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi. Sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma. Akışta kal diyor. Evet, şimdi ikinci kartımı çekiyorum. Niyetim tuttu mu? Evet. Çevrende hilebaz insanlar olabilir. Dikkat et. Parana, aşkına, yuvana, evine, çocuğuna dikkat et diyor. Yani bazı insanlar doğuştan çekicidir. Bunlar kötüye kullanılabilir. Aldatılmadığından ya da aldanılmadığından emin ol diyor. Evet sevgili dostlarım, üçüncü ve son kartımız. Evet, ilişkilerin iyi olsun istiyorsan, başkalarıyla sevgi alışverişin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendine barışık ol, haklarını koru. Önce ben demeyi öğren. Yani burada diyor ki sevgide de, aşkta da, parada da, işte de diyor, önce kendi haklarını koruman gerekiyor diyor. Yani karşı insanın duygularını evet merak ediyor olabilirsin ama bir bozuk bir şey varsa bu düzelecek diyor. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.